Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular, Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an hava biliyorsunuz karlı. Şöyle kuşlar biraz hava alsın diye saldık baska ve tipleri. Bu arada yeni getirdiğimiz kuşlar var. Onları da birazdan açacağım. Karda daha iyi oynar diye düşünüyoruz kuşları ama bakayım uzaklaşacaklar mı? Hiç iyi bir şey yapmadık ama hadi hayırlısı. Bayağı esiyor arkadaşlar hava. Gerçekten bayağı esiyor. Erkek baska nerede? Orada. Oynayayım mı oynamayayım mı diye düşünüyor çakal. Üstünde yumurtaları var şu an arkadaşlar. Hoş. Bu hangisi? Şşt. Bu başlamış yine. Onun yumurtalarını çektim arkadaşlar. Anneannesi bakıyor şu an. Oy. Sakin. Şşt. Çok soğuk be. Gerçekten. Aşırı soğuk. Kuşları niye açtım? Aslında sırf yeni getirdiğimiz kuşları sizlere göstermek için açtım. Normalde kuşları açmıyorum arkadaşlar. Karlı havada bir kere darbe yediğim için bir daha yememek adına. Bunlar da eski kuşlar olduğu için saldım. Şu yavru yeni bir tek. Karabaş da hareketlenmişti. Fakat bir şey yok şu an. Niye ötüyorsunuz? Şu uçsun biraz diye şey yaptım. Kuşları kaldırdım. Bakayım güzel hareket çekiyor mu diye. En azından epeydir kaç gündür uçurmuyoruz zaten kar var diye. Rengi iyice güzelleşti bunun ya. Rengarenk oldu.
Oo, of of, rüzgara bak arkadaşlar, kuşlar zor geliyor, görüyorsunuz. Gerçekten zor geliyorlar. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Heh, kırmızı çapar geldi yavrum. Aferin kız sana. Hadi oğlum. Vuracaksın kendini dönmeden. Bu da yumurtlamış, yumurtayı kaydırmışlar arkadaşlar. Karabaskaya bak, gitti nereye kondu. Kuşu mu çekmeye çalışıyor? Bakayım gidecek mi o da? Kaç gündür eşteler. Baska. Suriye'de iyice alıştı. Bak eşleşmiş ya bu sarı baskayla. Hemen tele nasıl yapışıyor. Özledin mi dişiyi? Dişiyi mi özledin hemen? Şimdi iki tane daha yeni kuş getirdik arkadaşlar. İkisi de çok iyi, güzel. Sarı baska. Bizim eski bir küme ziyaretine gittiğimiz arkadaş satıyordu. Ben de onları alayım dedim. Kümese renk katsın diye de kutu açılmıyor. Ulan kutuyu şimdi buradan... Heh, geldi kara akbaş. Gel. Nereye gidiyor baksana. Kaç gündür uçmamış ya. Uçmadığı için. Heh, dönsün. Gidip nereye atacak kendine bak. Hop gitti oraya kondu. Gelir, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunları kelebek kümesine koyayım. Orada bantlayayım. Ondan sonra tekrar devam edeceğim arkadaşlar videoya. Arkadaşlar ne yazık ki bant bittiği için kuşları <laughs> kümesin içine salacağım şimdi. Hadi çıkın. Çıkın. Çok tatlılar ya. Ya sırf renk olsun diye kümese getirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz kuşa ihtiyacım yok ama kümesde biraz renk olsun. Değişiklik olsun diye getirdim. Normalde ihtiyacımız yok biliyorsunuz. Ama ikisi de dişiymiş arkadaşlar. Şöyle görün istiyorum. Karda şu an salamam onları. Bantım bitmiş. Haberim yok. Ama kuşların tabii böyle olduğunu bilmiyordum. Bunun bir gözü değişik. Çık bakayım çapar oradan. Bir tanesi bu arkadaşlar. Diğeri de bu. Ama kapı açıldı. Birine kendi markasını takmış.
Şimdi bunları şuraya atacağım arkadaşlar. Çünkü bantım bittiği için bunları ne yazık ki şey yapamam. Ee, bunları yumurtalarına yatmışlar mı? Yatmışlar. Ama çok sevimli kuş. Bakın ilk defa elliyorum arkadaşlar. İnanın hiç kutuyu açıp bakmadım bile alırken. Şöyle gösteriyorum. Bunun gözünde biraz hafif sarılığı var. Ama rengi hoşuma gitti. Geç bakayım şuraya. İkisi de güzel dişilik. Kümesde dursunlar, renk yapsınlar en azından. Renkli baska. Akbaşlar ama gözleri renkli. Değişik olmasaydı çok iyiydi. Bu arada döneğimizin yavrusu da burada bir tanesi. Bir tanesi de tipin altına sürdüm arkadaşlar. Tiplerin yumurtası bozuk çıkınca. Şimdi bunları şuraya koyayım da ondan sonra gel. Dur bakayım, dur bakayım kızıma benim. Sen şuraya gir. Diğerini de alayım. Çünkü kelebekleri de açacağız ya arkadaşlar. O yüzden şöyle bir tutmam lazım. Geç bakayım. Evet. Şimdi ikisi de burada. Kardeşlermiş arkadaşlar. Şimdi kapıyı açacağım. Sakin olun kızlar. Bütün kuşları da salacağız şimdi. Hop. Zaten bizden önce çıktılar bile. Karabaska gelmiş mi erkek olan? Gel, gel. Erkek baskı nerede? Gelmemiş. Allah Allah. Nereye gitti o? Dişi burada da erkek yok. Of, çok soğuk. Hakikaten soğuk arkadaşlar. Buz gibi. Yani bu havada sizlere daha ne yapabilirim bilmiyorum. Kuşların yavruları olanlar da var. Nerede? Karabaska nerede ya? Allah Allah. Şurada konuktu. Sarıları koyduk. Kümesi geldik açtık ama. Gel gel. Dönek kalktı. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hiç dönek havası değil bu, kar havası. Gel. Hop. Aa bak burada martı kovalıyor baskıya, bak bak bak. Eyvah eyvah eyvah, gitti hayvan. Vallahi gitti. Martı kovaladı hayvanı. Kim bilir nereye gidecek şimdi. Eh be oğlum be. Martı oralara bir yere soktu onu.
Bakıyorum şimdi oraya da. Sokaklara mı düştü acaba? Biliyorsunuz onun da kanadında ur vardı. Düzelttik onu. Uçmaya başladı iyicene. Ama eşe kapatmıştım dişiyle beraber ki bir haftadır oradalar. Çünkü bizim bu Arap baska dişimiz istemediğimiz gidip bütün erkeklerle eş alıyor. İstediğimizde eş almıyordu. Hep istemediğimiz dişilere, erkeklere gidiyor. O yüzden onu ayırmıştım. Gelir ama karnı tok kuşun nasılsa. Sıkıntı yok. Karnını doyurmuştum. Bakın hepsi kar yemeye başladı ha. Vallahi billahi. Şu baskaları da açayım. Çünkü diğerlerinde kanatları hepsinin açık. Allah bismillah. Gel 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 gel. Oy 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 oy. Bu ne soğuk, bu ne? Ay martılar. Gel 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 gel. Şu an bütün kuşların kanatlarını açtık arkadaşlar. Hepsi salınık. Şu yeni gelenler haricinde bütün kuşların kanatları açık. Kar var. Yerde kar olmasa hepsini bir anda sizler için uçurdum aslında da. Hiç öyle bir riske girmek istemiyorum. Güzel bir güneş açtı. Ama bu güneşin arkası yine karlı. İki gün daha kar yağışı var. Havayı böyle güzel bulunca sizlere de video çekmek istedim arkadaşlar. Yeni gelen baskalarla beraber. Bakın baskalar orada bize bakıyor. İkisi kardeş zaten. O yüzden fazla zorlamıyorum. Bantım bittiği için, bant bitmeseydi şimdi salardım buraya aslında da. Neyse bant alayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.